Kaldı ki devletimizin arşivleri P K K ile Avrupa, P K K ile A B D arasındaki ilişkileri doğrulayacak, sağlamasını yapacak bilgi ve belgelerle doludur. Türkiye hiç kuşkusuz bu alçak ilişkileri görmezden gelmeyecek, içten içe ve adına sözde dost dediği müttefikler tarafından altının oyulmasını seyirci kalmayacaktır. Milliyetçi Hareket Partisi her zaman milletimizin huzur ve güvenliğine musallat olan P K K terör örgütüyle etkili ve anlayacakları yöntemlerle mücadeleyi savunmuştur. Bu konuda hükümetlerin ihtiyacı olan her desteği vermeye hazır olduğunu da her ortamda açıklamıştır. Terör ve terörle mücadelede, bölücülükle mücadelede ne gerekiyorsa siyasi, sosyal, ekonomik bütün tedbirlerin alınmasının gereğinden ısrarla bahsetmiştir. Elbette terör son bulmalı, şiddet ortadan kalkmalı, vatandaşlarımız huzur, emniyet ve sükunet bulmalıdır. Bunun aksini savunmak ve söylemek mümkün değildir. Bu nedenle Cumhurbaşkanlığı kabinesine ve kahraman Türk Silahlı Kuvvetlerine inancımız ve güvenimiz tamdır. Bilinmelidir ki dağda, bayırda, sınır hattında mücadele ettiğimiz hainlerin siyasi cephesi olan demcilerin Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bulunmaları adalet ve hukuk garabeti, siyaset ve demokrasi ayıbıdır. Karamanoğlu Mehmet Bey yedi yüz kırk yedi yıl önce bugünden sonra hiç kimse divanda, dergahta, bargahta, mecliste ve meydanda Türkçeden başka dil konuşmayacak fermanı nasıl ki tutacağımız bir buyruk ise aynı şekilde hiçbir terörist veya yandaşı dağda, bayırda, ovada, belediyede, şehirde ve de Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde barınmamalı, tutulmamalıdır. Hepinizin bildiği gibi terörle mücadele aslında bölücülükle mücadelenin sadece bir bölümüdür. Eli silah tutan bölücüye zararlı, buna karşılık silahsız bölücüyü meşru ve zararsız kabul etmek, bölücülük ve terörle mücadeleyi sekteye uğratacak en büyük gaflettir. Devlet gaflete düşmez. Devlet ihanete göz yummaz. Devlet hukuk içinde meşru mücadelesinden asla taviz vermez.
Türkiye Cumhuriyeti sınır içi güvenliği sağladığı gibi sınır ötesi güvenliği de temine muktedirdir. Sayın Cumhurbaşkanımız başkanlığında toplanan güvenlik toplantısında alınan kararları desteklemekle birlikte Irak'ın kuzeyindeki dağlık bölge için alacak şekilde bu ülkeyle koordineli ve karşılıklı uzlaşma ile süresi belirlenmiş ve derinliğini altmış kilometreye kadar inen, buradan Hatay'a kadar uzanacak Türkiye'nin güvenlik ve geleceği için huzur hattı kurulmalı, bu hattın içine sinek bile sokulmamalıdır. Güven ile kuşkunun, güvenlik ile korkunun, işbirliğiyle çekişmenin, bağımsızlık ile teslimiyetin, taviz ile onurun arasında yapacağımız tercih bellidir. Sonu ne olursa olsun vatan ve milletin müdafası can pahasına yapılacaktır. P K K'nın siyasi cephe örgütü olarak faaliyet gösteren sözde siyasi partinin yöneticileri ve milletvekilleri devlete meydan okumanın, P K K'ya yardım ve yataklık suçu işlemelerinin bedelini en ağır şekilde ödemek durumundadır. Anayasa Mahkemesi kararlarını uygulamamanın gerekçesi olmaz diyen Bay Zühtü'ye sormak isterim ki, acaba şehitlerimizin dökülen kanlarının gerekçesini feryat figan eden analarımızın gözyaşlarını izah edecek yürek sende ve senin gibi düşünen diğer mahkeme üyelerinde var mıdır? Sen yanlış mahkeme kararının derdindesin, biz aziz vatanın derdindeyiz. Sen ve senin gibileri P K K hukukunun kafesindesiniz. Biz Türkiye Cumhuriyeti'nin varoluşu istiklal hukukunun peşindeyiz. Yani anlayacağınız geceyle gündüz gibi ayrıyız. Mahkum Can Atalay ile ilgili kararın da Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde derhal okunmasını istiyoruz. Altını çizerek açıklıyorum. Önümüzdeki yeni sürecin bir sonucu olarak ayrıntılı bir bölücülükle mücadele stratejisi hazırlanmalı, mutlak uygulanmalıdır. Türkiye'nin güvenliğini, milli birliğini ve bütünlüğünü hedef alan husumet cephesinin hayata geçirmeye çalıştığı alçak senaryo karşısında Türkiye'nin hareketsiz kalması düşünülemez. Milletimiz geleceğimize kastetmek isteyen iç ve dış merkezli şer ittifakına ve ihanet odaklarına hak ettikleri karşılığı verme zamanının geldiğine inanmaktadır. Bilinmelidir ki bu cennet vatan hepimizindir. Aynı kaderin mensupları olarak Türkiye'mizin bir kaos ortamına sürüklenmesini önlemek hepimiz için tarihi bir vazifedir. Herkes üstüne düşen sorumluluğu basit siyasi hesapları bir kenara bırakarak yerine getirmelidir. Allah muhafaza, bu yapılmazsa üzerinde siyaset yapacağımız bir ülke ve uygun bir zemin gelecekte aransa bile bulunamayacaktır. Bu amaçla Milliyetçi Hareket Partisi bütün kesimleri milli hassasiyetlerimiz konusunda çok dikkatli davranmaya ve düşünmeye davet etmektedir. Gelişmeler ne şekilde cereyan ederse etsin, akıllardan çıkarılmasın ki Türkiye Cumhuriyeti'nin bölünmesine, ortak değerlere dayanan milli birliğimizin tahrip edilmesine hiçbir hain gücü yetmeyecektir. Bundan kimse şüphe duymamalıdır. Huzurunuzda bu vesileyle bir kez daha Milliyetçi Hareket Partisi'nin kararlılığını vurgulamak istiyorum. Verilecek toprağımız, çizilecek sınırımız, kaybedilecek insanımız ve terk edilecek ilimiz yoktur. Türkiye'yi bölmeyi amaçlayan etnik tahrikleri ayarsızca sürdürmeye, etnik köken feda farklılıklarına dayalı bir ayrışma, bölünme ve çatışma sürecini Türkiye'nin karşısına çıkarmaya yeltenenler tarihi bir hataya düşecekler, ağır sonuçlarla yüzleşeceklerdir. P K K'nın maşası, mihrakların devlete, anayasaya ve kanunlara meydan okuyarak sürdürdükleri provokasyonların hukuk düzeni içinde karşılığını bulması acil bir konu olarak artık önümüzdedir. Teröristler bugün sadece dağlarda aranmamalıdır. Sözcüleri ve temsilcileri vasıtasıyla Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne girmişler ve onlara karşı devlet vakarı hukuk sınırları içinde kesinlikle devreye girmelidir. Anayasamızın değişmez hükümlerin ifadesini bulan, devletin ve ülkesi ve milletiyle bölünmez bütünlüğüne ve üniter yapısına alanen aykırı olan bölücü emeller fani bedenimizi çiğnemeden sonuç alamaz. <coughs> Cumhur İttifakı terörü bitirmeye yeminlidir. Cumhur İttifakı iç ve dış işgal cephesine direnmeye azimlidir. Milletimiz müsterih olsun, bir Türk dünyaya bedeldir. on iki Ocak iki bin yirmi dört tarihinde Irak'ın kuzeyinde şehit düşen Aksaraylı Üsteğmenimiz Gökhan Delen, Eskişehirli sözleşmelerimiz Muhammed Tunağan Evcin, Ordulu sözleşmeli erimiz Murat Atar, Niğdeli sözleşmelerimiz Kemal Batur, Kahramanmaraşlı sözleşmelerimiz Emrullah Gülmez, Giresunlu uzman çavuşumuz Ahmet Köroğlu, Adıyamanlı uzman çavuşumuz Serkan Sayın, Kahramanmaraşlı sözleşmelerimiz Müslüm Özdemir, Gaziantep'li uzman çavuşumuz Hakan Gün, evlatlarımıza ve bütün kahraman şehitlerimize Cenab-ı Allah'tan rahmetler niyaz ediyor, başımız sağ olsun diyoruz. Gazilerimize şifalar diliyorum. Şehitler ölmez, vatan bölünmez. Ölüler toprağa, kahramanlar da kalplere gömülür.